Evet, şimdi ileride bir tane yirmi beş metre geri geri geleceğiz. Yani geri geri gelirken ne yapıyoruz Marziye?
Dörtlülerimizi yakıyoruz hocam.
Evet.
Devri, yarım debriyajda.
Dörtleri. Ha, dörtleri yapmak zorunda değilsin ama ana yolda ters bir hareket yaptığımız için yakmakta fayda var. Evet, sinyali unutmuyorsun değil mi?
Evet hocam.
Evet Marziye, kaldın. Sinyal vermedin. Sinyal, sinyal, sağ sinyal. Değil mi?
Evet hocam.
Evet, sınavda kaldın Marziye. Evet, dörtlünü yaktın, devam ediyoruz. Dörtlünü yaktın. Aynalarını kontrol ederek, bütün aynalarını iyi kontrol ederek geliyorsun. Gel. Evet, iki duba arası yirmi beş metre geri geri geldik. Evet, durduk. Dur. Aferin. Şimdi ne yapıyorsun Marziye?
Sola sinyalimizi veriyoruz.
Evet, sola sinyalini unutmuyorsun.
Evet.
Kontrol ediyorsun, çıkıyorsun değil mi?
Evet hocam.
Önün kapalı olduğu için hemen çıkıyorsun. Bak arkanda araba geliyor.
Evet hocam.
Bekliyorsun. Aferin. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Geri geri hareketini de yaptık. Yine yolumuz üç şerit yol. Ortadan gidiyoruz. Normalde bizim gibi eğitim yapan sürücüler, büyük tonajlı araçlar ya sağdan gider veya ortadan. Sol şeritte daha seri ve daha hızlı giden otomobiller gider ve trafiğin kapanmaması, tıkanmamasını sağlar. Sol şerit daima açık bırakılmalıdır. Boş bırakılmalı. Evet, şimdi döneceğimiz yere yaklaştık. Ne yapacağız? Şerit değiştirdik.
Sinyalimizi
Evet, sinyalini verdin sola. Kontrolünü yaptın. U dönüşü yapacağız burada. Ama yine bir akıllı kavşağımız var. Kavşaklarda ne yapıyoruz? Hızımızı düşürüyoruz.
evet. Vitesimizi
Vitesimizi de küçültüyoruz. Evet. Hızımızı düşürdük. Vitesi küçülttük. ikiye aldık. üçte gidiyorduk. ikiye aldık. Devam ediyoruz. Kontrolümüzü yaptık ve geçiyoruz. Evet.
Evet, şimdi yine ortadan devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Altınoluk pisti o kadar yoğun bir trafik yok. Güzel bir pist. Yeni öğrenenler için bu pisti tavsiye ederim. Çünkü ileriki zamanlarda ilk etapta biraz tedirgin oluyorsunuz. Ama belli bir noktadan sonra daha iyi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi ileride ani frenimiz var. otuz kilometre hızla giderken ani fren yapacağız. Ani fren yaparken otuz kilometre hıza getireceğiz arabamızı. Hızımızı düşüreceğiz. Önce debriyaja basıp sonra frene basarak yapacağız. Ben söyleyeceğim, sen ayarla, yap. Evet. otuz kilometre hıza getirdim ve ani freni yaptın. Evet, durduğunuzda hemen ne yapıyorsunuz? Boş bir. Daima kalkış vitesi birdir. Kalkarken önce gaz veriyorsunuz. Debriyaj pedalınızdan ayağınızı yavaş yavaş çekiyorsunuz. Tabi bu bizim Clio aracı için öyle. Ama dizel araçlarda biraz daha farklı olabilir. Yani onlarda çok gaz vermeden de debriyajdan ayağınızı yavaş çekerseniz aracın hareket ettiğini görürsünüz. Ama ilk kalkışta da biraz motor sesini duyacak kadar gaz veriyorsunuz ve debriyaj pedalından yavaş yavaş çekiyorsunuz ayağınızı. Evet, şimdi L parka gidiyoruz ama L parka gelmeden önce yine bir akıllı kavşak. Görmüş olduğun gibi üçgen ters levha bizim solumuzda. Kavşağın içinden gelen araçlara yol vereceğiz. Kavşağın içinde araç varsa sağa dar döneceğiz. Evet. Güzel. Sağa dar döndük. Evet, L parka geldik. Yavaş Marziye. Dikkatli ol. Yavaş. Lütfen yavaş. Mümkün olduğu kadar yavaş ve dubaları ortalayarak, tam ortalayarak giriyoruz. Sağa sola yanaşmıyoruz. Evet. Geldik. Güzel. Duruşun gayet güzel. Bir sonraki beyaz dubaya gidelim Marziye. İleri doğru gidiyoruz. Biraz daha böyle sola doğru gidersen daha güzel olacak. Evet. Yavaş yavaş dur. Şimdi bunu bir çekelim. Nasıl durduğunu, nasıl gördüğünü. Sen in kızım diyorsun. Hadi Marziye. Evet, tam sağ yapıyoruz. Aynalarımızı kontrol ediyoruz. Tabii ayna kontrolünü unutmuyoruz. Geliyorsun, geliyorsun. Evet.
Görmüş olduğun gibi dubaları görüyoruz. Bekle. Dubaları görüyoruz. Bu üç tane dubayı görüyoruz. Duruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk tur sol yapıp içeri giriyoruz. Dur. İçeri girdiğinde şu dubayı, şu dubayı buradan gördüğün zaman, önünden baktığında, gördüğünde duruyorsun. Evet, inerken in aşağıya. Bu dubayı dur. Camın tam ortasına. Biraz daha in. Tam orta kısmına getiriyoruz. Duruyoruz. Ortaya getirdik. Tam sağ yapıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, çıkıyoruz buradan. Görmüş olduğun gibi. Yavaş. Evet, o, o arabanın çıkmasına müsaade et. Devam et Marziye. Devam, devam, devam. Çalıştır. Evet. Böyle devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Duruyoruz. Evet. Direksiyonumuzu düzelttik. Devam ediyoruz. Çıktık buradan. Yolumuza devam ettik. Tabii bu iki dubanın arasından çıkıyoruz. İki dubanın arasından çıkıp buradan kontrolümüzü yapıp devam ediyoruz. Burayı çekmedin değil mi? Evet, aferin Marziye. Gayet güzel sürüyorsun. Evet, burası da görmüş olduğumuz iki şeritli yol. İki şeritli yolda da en sağda gidiyoruz. Burada da sol şeridimiz yine boşta açık bırakıyoruz. Ne dedik? Sol şerit daima trafiği rahatlatma şerididir. Trafiğin daha hızlı akışını sağlamak için sol şerit boş bırakılır. Aynı zamanda ambulans, itfaiye ve polis araçlarının daha rahat hareket etmesi için sol şerit boş bırakılır arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyor pistimiz. Evet, görmüş olduğun gibi ileride kırmızı ışık yanıyor Marziye. Hızını ona göre ayarla. Yani ne yapmamız gerekiyor? Çok hızlı gidiyorsak ayağımızı gazdan çekeceğiz. Hızımız düştüyse vites küçülterek ışığa yaklaşacağız.
Evet, gazdan ayağını çektin. Ufak ufak freni ezebilirsin. Yavaş yavaş ezerek yavaş yavaş. Evet, tabi bu arada vites küçültüyorsun değil mi Marziye? İkiye alıyorsun.
Evet hocam.
Biraz daha hızını düşür lütfen. Yavaş yavaş. Evet, kavşaklara gelirken ne yapılır? Hız düşürülür, vites küçültülür. Evet, mesafeni koru. Biri al. Değil mi Marziye? Biri alıyorsun.
Evet hocam.
Biri almazsan istop edersin Marziye. Değil mi?
Evet hocam.
Devam ediyoruz Marziye. Yani bütün dur kalklar birinci viteste olur. İkinci viteste, üçüncü viteste kalkarsan gereksiz istop olur Marziye. Yaptık mı? Yaptık değil mi Marziye abla?
Evet hocam.
Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi görmüş olduğun gibi yine iki şeritli yolda sağ taraf emniyet şeridi. Evet, şimdi ileride kavşakta döneceğimiz için sol şeride geçiyoruz.
Sol.
Tabi döneceğimiz için sol şeride geçtik. Evet, vitesini üçe atıyorsun Marziye, değil mi?
Evet hocam.
Neden? Çünkü araç yüksek sesle içeride gürültü var, bağırıyor. Araba senden konuşuyor Marziye. Sen de ondan konuşursan bu iş olacak. Evet. Şimdi buradan yine U yapacağız. Tabi yine yaklaştım Marziye. Ne yapıyorsun?
Debriyaj fren.
Vitesin, debriyaj, fren, durdum bir. Değil mi kızım?
Evet hocam.
Evet, güzel. Ufak ufak gaz veriyorsun, veriyorsun, veriyorsun. Bak ne oldu? Şimdi istop olmadı. Bir önceki yerde istop ettin. Şimdi güzel uyguladığın için istop etmedin. Evet, önümüzdeki aracı da takip ederek kavşaktaki yerimizi alıyoruz. Tabi sol tarafa döneceğimiz için döneceğimiz şeritte bulunduk. Ne tarafa dönüyor isek o tarafın şeridinden bulunacağız. En sağdan en sola dönülmez. Evet, burası ışıklı kavşak. Burada ışıklara dikkat edeceğiz. Herkes ışıklara uyacak. Evet, yeşil ışık yandı bize. Buradan devam ediyoruz. Evet. Aferin Marziye. Sağa doğru biraz yanaş. Evet, git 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 git. Güzel. Tabi buradan hemen kavşağı terk ettikten sonra orta şeride geçmeyi unutmuyoruz. Değil mi Marziye?
Evet hocam.
Tabi geçerken aynaları, sinyalleri veriyorsun. Evet.
Ver sağ sinyalini. Bakıyor değil mi Marziye?
Evet hocam.
Evet, geç Marziye. Yavaş, dikkat et. Görmüş olduğun gibi burada otomobiller çok hızlı gelir Marziye. Onun için aynalara iyi dikkat edeceksin.
Evet hocam.
Yani aynaları makyaj yapın diye koymadık. Kontrol edin diye koyduk. Değil mi Marziye abla?
Evet hocam.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet, güzel. Evet, pistimizin sonuna doğru geldik. Gayet güzel bir sürüş oldu. Aferin Marziye. Tabii ufak tefek eksikliklerimiz oldu. Daha zamanımız var. Sınav için daha bir dört tur daha dersim var. Bu dört turda bu eksikliklerini gidereceğine inanıyoruz. Sınavda da inşallah başarılı olacaksın. Tabii başarılı olmakla beraber kurallara uymayı öğreneceksin öncelikle.
İnşallah hocam. Evet hocam.
Yani biz burada bu pistte bütün bulunan hocalarımız sizlere gerekli kuralları, kaideleri öğretiyor ama maalesef ehliyeti aldıktan sonra birçok sürücüyü görüyoruz, canavar oluyor, canavar. Onun için lütfen onlar gibi olmayın. Kurallara uyalım, trafik kurallarına uyalım. Aynalarımızı, sinyallerimizi kullanmayı unutmayalım. Ve bu kurallara uyduğumuz sürece Allah'ın izniyle de hiçbir kaza olacağına inanmıyorum ama kurallara uyarsak.
İnşallah hocam.
Evet, geldik, pistimize yaklaştık. Tabii pistimize girerken düşük hızla, düşük hız ve düşük viteste giriyoruz. Aynalarımız köşeye geldikten sonra dönüyoruz. Evet. Sağ taraftan sinyallerimizi unutmuyoruz. Sinyallerimizi unutmuyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Evet. Buradan dönüyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar sola dikkat ediyoruz. Dönüyoruz buradan. Tabii bak gördüğün gibi lüzumsuz sürücüler, kurallara uymayanlar gelişi güzel park etmişler. Sağa yanaşıyoruz. Evet, sağa yanaşıyoruz. Ve buraya geldiysek sınavı geçmiş oluyorsun. Tebrik ederim. Güzel bir çalışma oldu.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere Marziye. El frenini çekiyorsun. Sol aynana bakarak iniyorsun. Neden? Ayna kontrolü yapmadan inersen kapını alır gider.